Evet arkadaşlar, Küçükpazar'a gelirseniz ara sokakları da gezmeyi unutmayın. Her biri birbirinden güzel, böyle eski ahşap yapıların olduğu Küçükpazar gerçekten hoşunuza gidecek. Mağaranın içine doğru gidiyor. Cennet gibi. Ne güzel. Size dünyanın merkezinden mücadele ediyor. Bir tarafta rezidanslar var. Diğer tarafta geri dönüşüm bal gibi. Acun Ilıcalı'nın Survivor haç kabartmasının altındayız. Ay, lütfen gider misin? Bulgur palatı. Ay, bulgur. Merhaba.
Evet.
YouTube kanalım için çekim yapıyorum da.
Efendim?
YouTube kanalım için çekim yapıyorum burada.
Benim doğum yerim burası, biliyorum değil mi?
Aa, siz de buralısınız.
Muhtar aslında aynı zamanda Bahattin benim ismim. Eskilerinde ama buranın artık mahalle özelliğini kaybetti. Yoksulluk olması son derece kötü durumda.
Evet. Evet, bayağı.
Yıkık dökük belli zaten, görüyorsun yani.
Evet, çektim bayağı. Evler yani metruk durumda kalmışlar, yıkılıyorlar, yıkılmışlar. Hiç Kemal Sunal'a denk geldiniz mi Bahattin Bey?
Yok, hiç görmedim ben. Hiç görmedim.
Hiç denk gelmediniz.
Denk gelmiyor. Onu bana çok soruyorlar ama okul durumu da herhalde. Evet, yurt dışında kaldığım dönemler de oldu. Karşılaşmadık. Ben görmedim.
Siz kaçlısınız?
Ben 48 doğumluyum.
48, 44, 4 yaş sizden büyükmüş.
12 abi. Evet. <laughs>
<laughs> Ama yine de denk gelebilirdiniz yani ona da. Belki biraz üst sokakta oturduğunuz içindir belki. Ama yine Mimar Sinan'da okumuş ilkokulu, Vefa'da okumuş liseyi.
Ben de orada okudum. 5 sene okudum. Vefa'da okumadım. O zaman ondan sonrasını bilmiyorum. Ben sanat kurumunda okudum. Ankara var, yurt dışı var.
Ha, çok güzel.
Evet, tabii tabii olmaz olur mu? O yönden fazla kopukluk. Onu çok çok soruyor. Onu aşağıda bir yerde oturmuş ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Siz çok bilmiyorsunuz. Ama en sevdiğiniz Kemal Sunal filmi hangisi? Onu sorayım.
Yok, onları ben pek öyle sinemayla onlar o konuda bir bilgi veremeyeceğim. Çünkü öyle bir düşüncem yok. Onu unuttuk, geçti gitti onlar.
Ha, peki siz bilirsiniz. Vallahi biz unutmadık. Ben en çok Postacı'yı seviyorum. Siz?
Gizli kalmış yerler var mesela. Sırf Küçükpazar, Demirtaş Mahallesi burası.
Hı hı.
Yani dünya listelerinde olan sokak, yani gösterim Ayrancı Sokak var. Filmler, diziler falan çekiliyor.
Olur.
Göstereyim size. Buradaki en ünlü sokak. İstanbul yok, burası canım yakın.
Uzak mı yakın mı?
Hatta kültür merkezi oldu. Ben de kitap var, okuluyor. Ölmeden önce görmeniz gereken yerlerden biri. Ayrıca emekliyim. Emlak işi yapıyorum. Ben Almanca biliyorum kendim.
Hı hı.
Yani hemen yabancılarla sık sık görüşüyoruz. Göstereyim size o zaman gelin.
Tamam gidelim.
Ayrancı Sokağı'nı.
Ayrancı Sokak dünya listelerinde olan bir yer. Osmanlılardan kalma. Burası Hayriye Hanım Konakları otel olarak çalışıyor.
Hı. Ay bir dakika.
Manzaralı bir yer.
Evet.
Yukarıda da Nazır İzzet Sokak var. Gizli kalmış yerler. Teras kafeler var sırayla bayağı.
Ha.
Oraya gittiniz mi hiç?
Gitme.
Dünyanın listelerinde olan bir sokak.
Evet. Durun bakalım.
Dünyanın her tarafından insanlar geliyor buraya.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Aa, çok hoş gerçekten ama evler çok eski. Bakın burası galiba ambar olarak alt taraf kullanılıyor. Aa, bir tane bir kişi var.
Yok orası da ev.
Merhaba, kolay gelsin. Arkadaşlar şu anda Ayrancı Sokak'tayız. Burası da Türk dizilerinde, filmlerinde en çok görüntülenen, çekim yapılan adeta bir film platosu haline gelmiş bir sokak. Burası da yine Kemal Sunal'ın doğduğu Küçükpazar semtinin iki sokak ilerisi oluyor. Burayı da ziyaret etmeden, gezmeden geçmeyin derim. Teşekkür ederim. Vallahi biz unutmadık. Ben en çok postacıyı seviyorum.
Arkadaşlar her yer otopark olmuş. Evler de yıkıldı yıkılacak gibi duruyor bir kısmı da. Yani hala oturulan bir kısım evlerde yıkıldı yıkılacak şeklinde. Hadi buyurun. Bakın çöplerini yere atıyor teyze de. Merhaba. Hoş bulduk. YouTube için çekim yapıyorum da. Böyle Küçükpazar semtinde tanıtmak istedim. Burada bir de Kemal Sunal dünyaya gelmiş. Hani onun yaşadığı semt.
Evet, güzel bir semt.
Eski İstanbul aslında buralar.
Eski İstanbul, burası nasıl diyelim, garibanlar yeri.
Çok güzel evler var.
Yahut alt tabaka diyelim.
Evet, yani yoksul bir semt.
Yoksul bir semt, evet.
Evet, evet. Yine evet.
Güzel insanlar var. Değişik. Yok. Oh, peki sen üst tabakada kal.
Evet.
Değil. İnsanlık gören eski tarihi bir yer.
Evet.
Fakir fukaralar yaşıyor burada. Zengin yok.
Evet, onu kastediyoruz.
Onu kastediyoruz, o anlamadı.
Anlamadım. Evet. Peki siz Kemal Sunal'ı herkes sever.
Kemal Sunal'ı bir abi olarak, bir baba olarak, bir kardeş olarak görüyorum.
Aşağıda evi var biliyorsunuz değil mi evin? Evini de biliyor musunuz?
Efendim?
Doğduğu evi biliyor musunuz?
Buralarda.
Evet, burada. Zaten Türkiye'de Kemal Sunal'ı herhalde sevmeyen yoktur diye düşünüyorum ben de.
Ben de öyle düşünüyorum.
Kendisi de zaten buralarda yetişmiş. Evi de aşağıda. Siz yaş olarak tabii ki daha gençsiniz gördüğüm kadarıyla. Ama hiç denk geldiniz mi?
Evet, o benim abim birkaç yaş büyüktü benden.
Yani sonuçta yine de bir liseye kadar buralarda yaşamışlar.
Burada da yaşıyordu ve burada güzel insandı.
O yüzden
Onun sayesinde kendimizi tanıdık, kendimizi bildik yani.
film...
Bize öğretiyordu, bize filmleriyle bize yaşamayı öğretiyordu.
Hı hı.
Nasıl diyeyim? Öğretmen.
Evet, öğretmen olarak.
Bir öğretmen olarak Kemal Sunal'ı görüyoruz. Kemal Sunal bir abimizdi. Allah rahmet etsin diyelim.
Amin.
Teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Harika. Gerçekten harika. Şuradaki nazarlığı hak etmiş gerçekten. Zaten kendisi de malum.
Türkiye'nin dört bir yanından göç almış. Burası gerçekten çok güzel. Arkadaşlar merhaba. İstanbul'un Fatih ilçesinde bulunan Küçükpazar semtine geldiğiniz zaman ara sokakları da mutlaka gezin. Çünkü gerçekten birbirinden güzel, birbirinden hoş eski İstanbul evleriyle karşılaşacaksınız burada. Bakın hemen arkamda gerçekten kime ait olduğunu bilmiyorum ama çok görsel anlamda çok güzel eski bir ahşap bina var. Bunun gibi daha niceleri var. Fakat elinizi çabuk tutun derim çünkü gerçekten çok bakımsız. Birçoğu metruk durumda kalmış, birçoğu yıkılmış, birçoğu da yıkılmak üzere neredeyse. Yani burada yetkililer kapsamlı bir iyileştirme yapmazlarsa çok uzun bir süre kalabileceğini tahmin etmiyorum, düşünmüyorum yani. Bu yüzden İstanbul'da yaşıyorsanız ya da yakınlardaysanız bir gününüzü buraya ayırıp etrafı görmenizi, eski İstanbul'un son tanıklarını gözlemlemenizi tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim. Buralı mısınız siz de?
Burada oturuyorum, buralı değilim.
Ha, nerelisiniz?
Ben Siirtliyim.
Siirtlisiniz. Kaç yıldır buradasınız?
96'dan beri buradayım.
Ya buralı olmuşsunuz artık. Nasıl burada hayat? Nasıl geçer Küçükpazar'da hayat?
Bayağı zor. Bayağı geçinmek bayağı zor olmuş yani. Bilmiyorum insanlar nasıl geçiniyor, Allah yardım etsin.
Amin. Evler de bakımsız ve zor, yani kötü durumda. Birazcık bu semte ilgi istiyor yani, değil mi?
Bu semte aslında ailenin kalmaması lazım. Yani bayağı bozdurmuşlar. Ben burada oturmuyorum yani. Ben Esenler'de oturuyorum.
Ha öyle mi? Abi baştan söylemiyorsunuz.
Burada dediniz ya buralısınız siz. Ben onu söyleyeyim yani.
Ha, İstanbul olarak genel düşününüz.
İstanbul olarak ben bu semte oturuyorum. Ben sol insan bir de bayağı yani bilmiyorum yani zaten bakıma dediğin gibi muhtaç. Herkes gitmiş zaten, fazla aile kalmamış yani.
Fazla aile kalmadı bu semtte.
Fazla kalmamış yani.
Oysa ki İstanbul'un göbeği.
İstanbul'un göbeği en eski yeri.
Değil mi?
Ben 96, ben 82'de geldiğimde hal buradaydı.
En eski, çok güzel.
İlk burada çalıştım.
Evet. Evet.
Hani her gelen garibanların yeri şeysiydi yani.
Aynen, garibanlar var.
Yani ekmek teknesiydi burası. Küçük pazar.
Evet, şimdi ama bayağı da böyle hani çok da evler falan böyle dökülmüş, harap olmuş. Bakın mesela perdesi şeyleri.
Evet. Zaten evet.
Burada bir dönüşüm yaşanacak ama
Evet. Dönüşüm yaşanacak. Hepsi satılmış zaten, bak gibi bir şey yapmış. Görüyorsun. Bilmiyorum nasıl satılmış, evet. Satılmış bir şey bakın.
son olarak izleyenlere bir şey demek ister misiniz? Bakın buraları hiç bilmiyor insanların birçoğu da. Aslında buralara Eminönü'ne kadar gelmişken binlerce kişi geliyor Eminönü'ne her gün, değil mi? Gelip geçiyor.
Evet.
Hani bu aralara biraz ileriye gelseler aslında burada da bambaşka eski İstanbul'u görebilirler.
Zaten
İstanbul'un eski yüzünü görebilirler.
Burada neye gezecekler? Burası tenha gibi bir şey olmuş. İnsan buralara gelmek istemiyor daha doğrusu. Yani insan buraları hemen korkar.
Tenha olmuş. Korkar mı diyorsunuz?
Tabii ya, insanlar biz eskileriyiz. O gün yo ben korkmuyorum.
Siz korkuyor musunuz burada?
Ben diyorum ya, ben bayağıdır buradayım. Yani ben kaç senedir. Ben burada gene yaşamıyorum. Ben gene Esenler'deyim yani. He, burada he.
Tamam. Siz burada bakkalsınız galiba.
Bakkal değilim ben, getirdiğim bir şeyler var yani.
Ha, nakliyeci abimiz de buraya iş yapmaya gelmiş.
He, nakliye olarak getirdiğim bir şeyler var. Evet. Evet.
Peki çok teşekkür ederim.
Evet evet.
Çok sağ ol abicim.
Ben de zaten sağ ol.
Sizin en sevdiğiniz Kemal Sunal filmi hangisi? Onu da sorayım da öyle kapatayım.
Benim sevdiğim Kemal Sunal, Hamido kardeşim.
Hangisi?
<laughs> Hamido kardeşim.
Ha, Hamido kardeşim ha?
<laughs>
Hamido ha. <laughs> Şey de güzeldi.
Ya bayağı hepsini de seviyorum.
Ya hepsi güzel. Ben de seviyorum.
Hepsini seviyorum da.
Hepsi güzel. Peki sağ olun.
He, sen de.
Teşekkürler. Bu arada arkadaşlar uzun yıllar Kemal Sunal'ı izleyerek büyüdük televizyonlardan. 80 kadar belki de daha fazla filmi var. Ben en çok Postacı'yı seviyorum. Siz hangisini seviyorsunuz? Yorumlara yazın lütfen. Teşekkürler.
Evet yok ya.
İsmail Bey gelin buyurun böyle.
Ne söyleyeceğim?
Ha, dur. Kemal Sunal'ın evi burada. Küçük Pazar'da kendisi büyümüş, yetişmiş.
Burada, burada, burada.
Siz denk geldiniz mi hiç kendisine çocukluğunda, gençliğinde?
Tabii tabii çocukluğumdan tabii.
Biraz anlatır mısınız? Yani liseyi falan burada bitirmiş.
Burada, burada. Liseyi burada bitirdin. Hani şimdi biz çocuktuk yani o zamanlar pek 55'liyim.
Siz de küçüktük. Siz kaçlısınız? Tabii siz küçüksünüz. O 44'lü.
Tabii ondan şey.
Büyük sizden ama yine de belki hatırlarsınız kendisini.
Ama çok ciddiydi, bu kadar komik değildi yani.
Ya öylesine illa ki yani çok derin öyle bir şey hatırlamayı, derin hatırlama bir şansım yok.
Böyle yanına gelin siz de konuşun.
Ama
Aa, yok ama peki bu küçük pazarda hayat nasıl geçti? Sizler buralısınız. Burada doğdunuz, büyüdünüz.
Şimdi bu küçük pazarda hayat dünyanın en güzel yeri burası. Bütün evler ahşap binaydı, konaktı.
Hı hı.
Bütün evlerde tulumba vardı, kuyu vardı, taşlık vardı, millet dışarıda oturuyordu. Millet herkes dışarıdaydı yani bir sohbet.
herkes birbirini tanıyordu. Çocuklar dışarıdaydı.
Kimse kimsenin yemeğini farklı yemek yemiyordu. Hepsi belliydi. Tel dolabı vardı, buzdolabı yok, bir şey yok. Kasaptan 2 liraya et alıp yiyorlardı.
Evet.
Yani herkes iç içeydi.
Milattan önce gibi kasaptan 2 liraya et. <laughs>
Yani aynen doğru. Belki 1 liralık alan da vardı yani bilmiyorum. Hep bizi yollarlardı çocukluk o zaman.
Siz şimdi esnaf mısınız? Siz de mi öyle?
Evet, aynı.
Estağfurullah.
Sizin isminiz nedir?
Mustafa.
Mustafa Bey, siz de küçük pazarlı mısınız?
Aşağı yukarı.
Aşağı.
Aha. Nasıl geçti hayatınız burada? Sizin nasıl geçti?
Gayet güzel yani, ne olacak, hep beraber işte bazen tatlı bazen acı böyle geçti küçük pazarda.
Ama bütün anılarım burada geçti. Bütün en güzel, iyi ki burada doğmuşum, iyi ki burada büyümüşüm.
He.
Aileler güzeldi, abiler güzeldi.
Kardeşler güzeldi.
İstanbul'da ne kadar kabadayı varsa bu kahveye gelmiş, burada yaşamış, burada büyümüşler.
Ne diyeyim yani ya, en güzel insanlar Muzaffer Özpınar burada, Kemal Sunal burada, Feriköylü Ahmet burada, hani topçuları burada, herkes burada yani.
Abi İsmail abi Müjdat Gezen buradan mezun, Vefa Lisesi'nden, Uğur Dündar Vefa Lisesi'nden mezun, Kemal Sunal oradaki keza öyle.
İsim çok yani, isim çok yani. Yani hepsi ne bileyim. Yani çok yani çok.
Evet.
Ama biz mesela Küçükpazar Spor Kulübü'nde top oynardık.
Evet.
Kemal abimiz gelirdi. Bize böyle biz de okey oynardık, o da bize ciddi ciddi bakardı. Ya dedik bu niye gülmüyor dedik. Filmlerde böyle gülüyordu.
Kemal Sunal'ı mı?
Evet.
Evet. Sonra?
Ciddi ciddi böyle otururdu. Bize birer harçlık verirdi. Kalkın lan oynamayın derdi. Çocuğuduk.
Evet.
Kalkın lan oynamayın derdi. <laughs> Öyle geçti yani günlerimiz böyle.
Evet.
Ne bileyim millet kızağa binerdi, kadınlar kızağa binerdi buraya kadar gelir. Karbur kadar gelir.
Size kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Peki çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoşça